Kutsal Kitap insanlık tarihinde en çok iz bırakan kitaplardan biridir.
Neden var olduğumuzla ilgili büyük soruları araştırır
Birçok insanın muhteşem işler başarması için ilham kaynağı olmuştur.
ve birçoklarının da kafasını karıştırmıştır.
En azından bir kez bile olsa Kutsal Kitap'tan bahsedildiğini duymuşsunuzdur.
Peki o halde Kutsal Kitap nedir?
Kutsal Kitap, her biri eski İsrail halkının tarihinden ortaya çıkmış kitapların toplandığı küçük bir kütüphanedir. Bir bakımdan herhangi bir antik medeniyet gibi olmalarına rağmen aralarında İsrail'in hikayesini sıradan olarak görmeyen peygamberler denilen belli bir soy vardı. İsrail'in hikayesini Tanrı'nın insanlık için yaptıklarının merkezi bir parçası olarak görmüşlerdi. Ayrıca bu peygamberler edebi dahilerdi.
Gerçekten mi?
Evet, destansı anlatılar ve sofistike şiirler yazmak için İbrani dilini ustalıkla kullanmışlardır. Kendileri metafor ve anlatı uzmanlarıydı. Ölüm, yaşam ve insan mücadelesiyle ilgili hayatın en karmaşık sorunlarını ele alıyorlardı.
Bu nedenle bu kitabın çok sayıda yazarı vardır.
Evet ve bu metinler İsrail'in Mısır'daki kökenleriyle başlayıp ilk tapınaklarındaki krallıklarına kadar uzanan 1000 yıllık bir süreçte yazılmışlardır. Nihayetinde onları sürgüne gönderen Babil tarafından fethedilmişlerdi. Sonrasında tarihteki çok önemli bir noktada birçok İsrailli topraklarına geri dönmüştü. İkinci bir tapınak inşa edip kimliklerini yeniden oluşturduklarında günümüzde sahip olduğumuz Yahudi kutsal kitabı şekil almaya başlamış oldu.
Peki Yahudi Kutsal Kitabı'nın içinde ne var?
İbranice bu kitaba Tanak denir. Aslında bu bir kısaltmadır. T harfi yasa veya Tora denilen kısmı ifade eder. Bu İsrail'in 5 kitaptan oluşan temel anlatısıdır. N harfi İbranice peygamberler anlamına gelen Nevi'im kelimesini ifade eder. Bu kısımda İsrail'in tarihini peygamberlerin bakış açısından anlatan tarih kitapları yer alır. Sonrasında da peygamberlerin kendi şiirsel yazıları vardır. K harfi İbranice yazılar anlamına gelen Ketuvim kelimesini ifade eder. Bu şiirler, bilgelik yazıları ve çeşitli farklı anlatılardan oluşan bir derlemedir. Ve Yahudiler Tanrı'nın tüm bu edebi eserler aracılığıyla halkıyla konuştuğuna inanırlar.
Bu ikinci tapınak döneminde kaleme alınan başka Yahudi yazıları da vardı.
Evet, çeşitli bir metin grubuydu. Bunlar da Yahudi topluluklarında çok değerlilerdi. Ve eski zamanlarda bunlardan bazılarının kutsal yazıların bir parçası olup olmaması gerektiği konusunda tartışmalar vardı.
Yani uzun bir dönem boyunca farklı yazılar vardı. Peki neden hepsini bu şekilde bir araya getirdiler?
Bu metinler Tanrı'nın dünyadaki kargaşadan düzen ve güzellik çıkarmak için insanlarda nasıl etkin olduğunu gösterir. Ayrıca tüm yaratılışı yenilemek için gelecek olan yeni bir önderin umudunu oluşturur.
Ancak Tanak sona erer ve bu önder henüz ortada yoktur.
Yani ustalıkla derlenmiş bir çalışma ama sonu eksiktir, öyle mi?
Aynen öyle. Birkaç yüzyıl sonrasında Nasıralı İsa adında Yahudi bir peygamber ortaya çıkar. Tanak'taki anlatıyı ileriye taşıdığını iddia etmiştir.
Evet, İsa birçok hayret verici şey gerçekleştirdi ve öldürüldükten sonra takipçileri ölümden dirildiğini iddia ettiler.
Evet, İsa'nın uzun zamandır beklenen dünyayı yenileyecek olan önder olduğunu söylediler. Böylece elçiler denilen ilk takipçileri İsa'nın anlatısıyla ilgili yeni edebi çalışmalar oluşturdular. Bunlara iyi haber veya müjde dediler. İsa'nın müjdesinin hareketinin İsrail dışına yayılması hakkında Elçilerin İşleri adında bir anlatı oluşturdular. Sonrasında antik dünyanın her yerinde bulunan farklı İsa topluluklarına mektuplar gönderdiler.
Peki bu yazıları kutsal yazıların birer parçası olarak mı gördüler?
Evet, elçiler tüm bunları Tanak'ta bulunan anlatının tamamlanması için yazdılar. Yahudi geleneğinin edebi dehasını devam ettirdiler. Ayrıca Tanrı'nın İsrail kutsal yazılarının yanı sıra bu metinlerle de halkıyla konuştuğuna inanıyorlardı.
Yani böylece eski ve yeni antlaşmaya sahip oluyoruz. Peki ilk Hristiyanlar ikinci tapınak edebiyatı hakkında ne düşündüler?
Farklı gruplar bu kitapların bazıları hakkında farklı görüşlere sahiplerdi. Ama Yahudi kutsal yazılarıyla birlikte nesilden nesile aktardıkları için bu metinleri okuduklarını ve onlara değer verdiklerini biliyoruz.
Peki o zaman Yahudi kutsal yazıları olan Tanak var, ikinci tapınak döneminden olan diğer yazılar var, bir de İsa hakkında olan elçilerin yazıları var. Çok fazla yazı var. O halde benim kutsal kitabımın içinde ne var?
Hristiyanlık 2000 yıl boyunca farklı biçimler almıştır ve başlangıçtan beri bütün Hristiyanlar Tanak'ı ve Yeni Antlaşmayı kutsal yazılar olarak kabul etmişlerdir. Ayrıca yüzyıllar boyunca İkinci Tapınak edebiyatı kutsal kitap geleneğinin bir parçası olarak okunmuştur. Katolik Kilisesi onu nihayetinde resmileştirmiş ve bu derlemedeki bazı kitaplara deuterokanonik kitaplar demiştir. Bazı Ortodoks kiliseleri İkinci Tapınak edebiyatından daha da fazla kitap kullanmışlardır. Daha sonra 1500'lerdeki reform zamanında Protestan Hristiyanlar peygamberlerin ve elçilerin eski yazılarına geri dönmek istediler. Ve bu nedenle sadece eski ve yeni antlaşmayı kabul ettiler.
Tamam, sanırım anladım. Peki ama tüm bu farklı yazarlar tarafından 1000 yıldan fazla bir süre içinde tamamlanmış olan bir kitap derlemesi nasıl tek bir birleşik anlatı verebilir?
Evet, bir sonraki videomuzda bu sorunun üzerinde duracağız.